Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Soykan. Bugün sizlerle beraber Minecraft 8. 7. bölüm arkadaşlar. 8. bölüm galiba arkadaşlar. Hiç hatırlamıyorum. Bayağıdır beri çekmezdim arkadaşlar. Üzgünüm. Bu arada burasını yeni yaptım. Uğraştım biraz. Ondan sonra geldim size arkadaşlar video çekmeye. Hemen ağaç toplayalım. Arkadaşlar hileli yapmadım burasını. Aslında çokunu hileli yapmadım. 2-3 tane şey yaptım hileli. Yani geri kalanın hepsini hilesi de yaptım arkadaşlar. Hileli değildi. Umarım gene karanlık değildir ekran. Karanlıksa yok zararı görebilirsiniz siz gene. Ben bir bakayım kameraya. Şu an gece. Bir uyuyayım. Sabah oldu. Göremezseniz yorumlarda yazın. Zorsa bakın yani gene de arkadaşlar. Beğenin, abone olun falan. Onu biliyorsunuz zaten. Her bir videoda diyorum. Oo. Bunları buldum. Vay. Orada ne var? Arkadaşlar azıcık kamerayı elime alacağım. Hop. Ses çıkabilir. İşte. Bakın. Şurası. Siz bir dikkat edin orası. Şöyle. Bekleyin azıcık arkadaşlar. Bunu tutturayım. Hop. Oldu. Bunları ben bir kırayım arkadaşlar. Bu arada bayağıdır ben video çekmezdim. Google'dan da çekeceğim arkadaşlar video. Minecraft çekeceğim. Azıcık bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Azıcık durdurdum videoyu. Bunları ta kıralım. Bunları kırdan kazmadan kılıç, kazmadan şey falan yapacağım arkadaşlar, biliyorsunuz. Kılıç kazma falan.
Bunları temin ki odunları topladığımızda yaptım. Video dışında. Bakıyorum kameraya da görünsün diye ondan arkadaşlar. Ses gelmiyor. Nerede kalmıştık? Google'dan oyunlar çekeceğim arkadaşlar. Dondurmayı falan. Ama basket çekerim artık, dondurmayı çekmeyeceğim. Arada çekersem bilirsiniz. Minecraft çekeceğim Google'dan değil tabi. Minecraft'ta Farming Simulator'a devam edeceğim ama bir sorun çıktı onda. Euro Truck'ı şimdi dümen alacağım arkadaşlar. Logitech G27. Onu aldığın an çekerim. Euro Truck. Alalım buralarda. Bol bol keselim de toplayın da toplamayız. Evet, şimdi eve gidelim arkadaşlar. Bunda. Yapalım hemen. Arkadaşlar kazmamızı yaptık. Kılıcımızı, küremizi yapalım. Hop. Kılıcımızı da yaptık arkadaşlar. Şöyle. Şunu. Ay. Daha ne yapacaktık ben? Ne yapalım? Şu an kalsın böyle. 6 dakika oldu arkadaşlar. Çok çekmeyeceğim. Bilirsiniz zaten. Ya 14 dakika çekiyorum. Bazen 9, 10, 11 gibi çekiyorum videoları.
Kum toplayalım bari buradan. Cam yaparız. Kum taşı galiba onlar. Aa, kummuş. Evet arkadaşlar kummuş. Bu kum taşı. Evet bunlar kum taşı. Bunları da alalım. Bol bol. Dur ben kameraya bakmam lazım. Tamam. Oo. Elma alırım. Her neyse burada bu kadar kum yeter. Dur azıcık. Bunu ekelim. Acıkmamışık. Ava çıkalım arkadaşlar azıcık. Evimizi kaybetmeyelim. Hop. Domuz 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 domuz. Buraya gel. Teşekkür edeceğim. Oo, domuz kaynıyor. Arkadaşlar burası domuz kaynıyor. Çok değil. 4 tane. Nerede? Gel buraya. Buraya gel. Seni yakalarım. Dur kaçma. Hey. Hey. Hey kaçma. Tamam. Bu da gitti. Oo, lav sesi geldi. Lav sesi geldi arkadaşlar. Demişken domuz gelmiş. Alalım bunları bir bol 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 bol. Buraya ne? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Bayağı et çıktı. Şimdi maden bulmam gerek arkadaşlar. Kömür toplamam gerek. Hemencik bir kömür lazım bana. Oo, bayağı domuz varmış. İleride çiftlik de yapabilirim. Ama burası sumuş. Oğlum ne niye oraya atladım? Domuz sesleri geliyor.
Yavaş yavaş gece oluyor. Evime gideyim. Ben gece oldan ta uyuyorum arkadaşlar. O bunları bırakmam. Buraya geri. Hop hop hop. Neredesin? Demedik. Hadi bay bay. Aa, önüme çıktı. 41 tane domuz etim var çiğ. Ondan işte kömür lazım var zaten arkadaşlar. Bir de torçu yapacağım. Hileliğe geçemem. 10 dakika oldu arkadaşlar. Birazdan kapatacağım. Tamam. Bunları bir bırakayım. Bunu bırakayım. Şunu. Ne yapalım? Ben buraya bir spawn point çekek. Tamam, çektim. Gamerle belki çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada noktalıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Taklaya da gelmeyin. Beğenmeyi de unutmayın. Taklaya da gelmeyin.